Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu sefer de oyunumuzu Nehir'le oynuyoruz. Toprak önüne koyacak. Evet, Nehir'de ne olduğunu bilmeye çalışacak. Başlayalım bakalım Toprak.
<laughs> Veriyorum.
Evet. Bakalım Nehir bunu.
Mikrofon.
Oho! <laughs> Aferin Nehir'e. Evet, sıradaki.
Bu küçük bir şey.
Ay!
Ay.
<laughs> Açma sakın. Sen açma.
Tavşan. Tavşan değil.
Tavşan değil.
Ya ama alamıyorum. Ama sen Hello Kitty.
Aa, bildi. Evet, Hello Kitty.
Hello Kitty.
Vallahi bildi.
Sesinden anladım.
Sesinden mi? <laughs> Düşme sesinden anlamış.
Allah ekber.
Dur. Ha, evet, şimdi.
Niye Allah pek geldi?
<laughs>
<laughs> Düşüyor mu mikrofon? Aa, bu çok komik bir şey. <laughs> Horoz. Sarı horoz.
Evet.
Sarı horoz.
Evet. Sonra.
Aa, bu uzayan bir şey. Senin o şeyin. Neyin? Senin o uzayan şeyin. Evet, o.
Evet, boru değil mi? Boru. Ya Toprak'cığım düzgün verir misin evladım?
Düzgün veriyorum zaten, o kendisi düşüyor. Evet, benim meme kutum.
<laughs> Evet, emzik kutusu. Nehir hepsini bildi şu anda.
Benim kulaklığım.
Evet, bunlar biraz kolay oldu galiba. Bu ne peki? Bunu bilebilecek misin?
Benim yuvayam.
Oy, yani Nehir sen bebek misin yoksa?
Görmüyorum.
Nasıl bildin ama o bebeği?
Görmüyorum.
Bir sürü bez bebeğin var senin öyle.
Ee.
Hı?
Bizim.
Aferin. El salla bakayım. Toprak sen de yaklaş biraz kardeşin yanına. El salla, aferin. Kapatıyorum.
Bye bye.
Hoşçakalın.